Arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte tanıtım videosu çekiyoruz. Benim adım Talha. Lakabım Dalton Talha. Kuzenim maalesef Dalton olmama izin vermiyor. İnşallah büyüdüğümde ben de bir tane kulüp açarım. Bazen Ömer kuzenim bazen bana Dalton diyor ama Dalton olamayacağım herhalde. Öylesine şeyimi de Dalton koydum. Böyle. Annemin adı Hilal Başak Uzun. Babamın adı Abdurrahman Ertürk. Garip diyeceksiniz. Niye böyle şey soyadları ayrı? Annemle babam boşandığı için, annem başka bir kişiyle evlendiği için böyle oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay.